Nedir?
Kanser kök hücreleri.
Hı.
Ne demek bu? Kanser hücreleri içerisinde bazı hücreler var.
Hı hı.
Bunlar diğer kanser hücrelerinden de farklı niteliklere sahipler. Sayıları az ama çok daha özel niteliklere sahipler.
Hı hı. Etkililer mi? Hı.
Kendilerini koruyucu unsurları çok fazla.
Hı.
Kendilerini tamir edici. Siz bir ilaçla, bir tedaviyle kanser hücresine zarar vermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama o da kendini tamir edici mekanizmalarını devreye sokuyor.
Kendini iyileştirmeye. Bak. Hı hı.
Kendini yenileme, kendini çoğaltma mekanizmalarını devreye sokuyor. Özellikle kanser kök hücreleri.
Hı hı.
Ve bu hücreler kanserin başka yerlere sıçramasında da etkili oluyor. Yani bir kanser baktınız midede ama durmuyor orada, gidiyor akciğere. İşte o sıçramasında etkili olan kim? İşte bu kanser kök hücreleri. İlaçlar veriyorsunuz, kemoterapi veriyorsunuz, direnç gelişiyor. Kim? İşte bu kanser kök hücreleri.
Hı hı.
Bu hücreleri kurutmadığınızda kanseri küçültüyorsunuz ama yok edemiyorsunuz.
Hı.
Dikeni yok etmek gibi. Buduyorsunuz dikeni ama kök durdukça, kanserin kökü durdukça tekrar ediyor, tekrar büyüyor, tekrar yayılıyor. Peki biz tıbbi bitkilerden nerede istifade ediyoruz veya istifade ettiğimiz unsurlardan bir tanesini işte bu kanserin köküyle, yani kanser kök hücreleriyle savaşta da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Hı hı. Ha, köküne, tamam o zaman. Güzel.
Başka birçok daha farklı mekanizmalar var. Yani kanserin kökünü kurutmada, kanserin çevresindeki kanserin yayılmasına sebep olan ortamın düzeltilip iyileştirilmesinde de, bağışıklık sisteminin kanseri engelleyecek şekilde güçlendirilmesinde de, doğrudan kanser hücresinin kendisinin çoğalmasını engellemede de.
Hı. Hı hı.
Yani tıbbi bitkilerin biz kanserin kendisinin çoğalmasını engellemede de kullanıyoruz. Kısacası o kadar çok farklı mekanizmayla faydalar sağlayan unsurları bir araya getirdiğinizde olağanüstü bir sinerji oluşuyor. Ve bu sinerji, bu güç diğer tedavilerle de bütünleştiğinde ortaya son derece yüz güldürücü sonuçlar çıkıyor.
Sonuçlar çıkıyor.
Ve o yüzden ben diyorum ki asla kanserle savaşmada korkmasınlar. Evre 4 denilen, yani en ileri seviyedeki kanser denilen seviyedeyken bile kanserle savaşmaktan asla korkmasınlar.
Onu da soracaktım size hangi dönem diye, evet. Sizler varken korkmazlar herhalde diye düşünüyorum.